Havasına, suyuna, taşına, toprağına bin can feda bir tek.
Sağ ol. İyi misiniz? Allah aşkına siz nasılsınız? Sağ olun. Kolay gelsin. Hepimize. Sağ olun. Merhaba arkadaşlar. Öğrenci misiniz? Nerede okuyorsunuz? Bir saniye abi. Bölüm ne? Üçünüzün de. Sınıf arkadaşım.
Kardeşiz.
Ha, kardeş. Hadi bakalım. Böyle. Böyle. Evet çocuklar, başarılar. Gel kendin çek, gel. Gel selfie çek, gel.
Çek çek.
Gel.
Hatıra alalım, çek.
Gel. Ya dur, mesafeyle.
Ha, mesafe mi? Tamam.
Heh, tamam.
Çek çek. Çek hadi.
Gel bakalım. Nerede okuyorsunuz çocuklar?
Ben Hacı Zekiye'de lisede, bu da üniversiteye geçti bu sene.
Oh, sen de geç artık.
İnşallah.
Hadi bakalım. Yürüyün arkadaşlar. Açın arkadaşlar. Açın orayı. Açın orayı. Kolay gelsin. Nasılsınız? Kolay gelsin. Kolay gelsin. Hayrola, düğün mü var? Burnunu kapat, burnunu kapat. Hangi takımı tutuyorsun sen? Ama formalar Fenerli olmuş. Hadi bakayım yap şöyle. En çok hangi takım?
Sağ olun başkanım, hoş geldiniz.
Nasıl işlerimiz?
Allah razı olsun, sağ olun, var olun başkanım. Siz nasılsınız?
İdare ediyoruz diyorsun.
Aynen. Hoş geldiniz.
En büyük sıkıntı ne?
En büyük sıkıntımız ne?
Beşiktaş'ın forveti yok başkanım.
Ne?
Beşiktaş'ın forveti yok başkanım.
Beşiktaş'ın forveti yok.
Evet, perişan olduk vallahi.
Eyvah eyvah eyvah. Ya problem o olsun Beşiktaş. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Memleket Hareketi'nin kurucularıyla birlikte karış karış dolaşıyoruz. Esnafı dinliyoruz, emeklileri dinliyoruz, işsizleri dinliyoruz, çiftçileri dinliyoruz. Memleket Hareketi'nin kurucuları olarak karış karış Türkiye'yi geziyoruz. Bu millete bir seçenek olmaya, bu millete bir üçüncü yol olmaya çalışıyoruz. Biz milleti dolaşıyoruz. Şu anda herhalde 27. vilayetimiz. Buradan Adana'ya geçeceğiz. Milleti bir dinleyelim. Bakalım millet bize ne diyecek. Teşekkür ederim. Bundan 10 yıl önce <clears throat> Türkiye Orta gelir tuzağında bu tehlikeli bir durum. Türkiye 10 bin dolar sınırından kurtulmalı, orta gelir tuzağından kurtulmalı diyor. <clears throat> Oysa bugün 2020 yılında o bırak 10 bin doların üstüne çıkmayı 7500 dolara düştük. Yani artık düşük gelir tuzağındayız. Düşük gelir sarmalındayız. Derin bir yoksulluk yaşıyor Türkiye. Memleketi, Memleket Hareketi'nin kurucularıyla birlikte karış karış dolaşıyoruz. Esnafı dinliyoruz, emeklileri dinliyoruz, işsizleri dinliyoruz, çiftçileri dinliyoruz. İşte patates memleketindeyiz. Patatesin maliyeti 90 kuruş ama 65 kuruşa satılıyor. Olacak iş değil. Esnaf siftahsız dükkan kapatıyor, emekliler geçinemiyor, gençler işsiz ve alemlik bir bakanlar kurulu var. Gerçekten ibretlik bir bakanlar kurulu var. Milli Eğitim Bakanı çıkıyor. Öğrenciler diyor fazla müracaat etti, EBA ondan çöktü. Ya sen bu ülkede kaç tane öğrenci olduğunu bilmiyor musun? Nasıl Milli Eğitim Bakanısın sen? Maliye Bakanı çıkıyor. Dövizle mi maaş alıyorsun diyor. Ben diyor dolara, euroya bakmıyorum bile diyor. Nasıl Maliye Bakanıysan sen neye bakıyorsun? Sağlık Bakanı çıkıyor. Her vaka diyor hasta değildir. Testiniz pozitif çıksa da eve gönderebiliyor. Gerçekten yani bir panayır gibi bir ülke olduk artık. Sirk gibi. Sanki dalga geçiyorlar ya. Dalga geçiyorlar yani. Sağlık Bakanı bir alem. Maliye Bakanı bir alem. Milli Eğitim Bakanı bir başka alem. Gerçekten memleketimiz böyle bir kötü yönetimi hak etmiyor. Türkiye kötü yönetiliyor. Türkiye gerçekten çok kötü yönetiliyor ve insanlar perişan durumda, çiftçi perişan, hayvancı perişan, besici perişan durumda. Biz memlekete, ama bir de muhalefet var bunun yanında. Ne yazık ki millet bu iktidardan da bu muhalefetten de memnun değil. Biz onun için Memleket Hareketi'nin kurucuları olarak karış karış Türkiye'yi geziyoruz. Bu millete bir seçenek olmaya, bu millete bir üçüncü yol olmaya çalışıyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Sayın İnce, parti kurma ihtimali söyleniyor.
Biz milleti dolaşıyoruz. Şu anda herhalde 27. vilayetimiz. Buradan Adana'ya geçeceğiz. Milleti bir dinleyelim. Bakalım millet bize ne diyecek. Teşekkür ederim.